Merhaba, Türkiye Küçük Millet Meclisleri'ni ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yakından takip ettiğimiz Söz Milletin kırk ikinci bölümüyle yine karşınızda. Bu yoğun gündemde lafı uzatmadan önce dünya diyoruz.
Irak Şam İslam Devleti Örgütü IŞİD, Orta Doğu'yu karıştırdı. Amerika Birleşik Devletleri eski Dışişleri Bakanı Hillary Clinton, IŞİD'in başlattığı krizin İran'a ve Türkiye'ye sıçrayabileceğini söyledi.
Musul'u ele geçiren IŞİD'in Bağdat'a ilerleyişi sürüyor. Kerkük'e yakın Türkmen köylerini de ele geçiren IŞİD'le ilgili Irak Türkmen Cephesi Sözcüsü Ali Mehdi beş N bir K programında konuştu.
IŞİD, Bağdat'a ilerlerken A B D, Bağdat'taki büyükelçiliğini güçlendirme ve kısmi tahliye kararı aldı. Birleşmiş Milletler, Bağdat'taki personelini geri çekmeye başladı.
Türkiye Cumhuriyeti ise Basra Başkonsolosluğunu tahliye ederken Bağdat Büyükelçiliği'nin tahliye gerektiren bir aşamada olmadığını belirtti. Ancak ek özel harekat polisi gönderilmesi için hazırlık yapıldı.
İngiltere, İran'da büyükelçilik açıyor. iki bin on birde İngiltere Büyükelçiliğine yapılan saldırıdan sonra iki ülke arasındaki diplomatik ilişkiler askıya alınmıştı.
İran Cumhurbaşkanlığına Ruhani'nin seçilmesi, nükleer programıyla ilgili görüşmelerde ilerlemeler kaydedilmesi ve IŞİD'e karşı mücadelede ortak menfaatler İran'la ilişkileri geliştirdi.
İsrail'de kaçırılan üç gencin bulunması için operasyonlar sürüyor. Olayla ilgili Hamas suçlanırken İsrail Başbakanı Netanyahu, Filistin lideri Abbas'tan yardım istedi.
Nijerya'da kaçırılan kız çocuklarının bulunması için sürdürülen kampanyanın bir benzeri İsrailli gençler için başlatıldı. Kampanyanın adı Oğullarımızı Geri Getirin.
Nijerya'da terör eylemleri sürüyor. Dünya Kupası maçlarının izlendiği bir mekanda bomba patladı.
Boko Haram örgütü Dünya Kupası maçlarının izlenmesini yasaklamış, yasağa uymayanların hedef ilan etmişti.
A B D Kongresi'nde Türkiye'yi ilgilendiren yasa tasarısının oylanması, Hürriyet Gazetesi'nin haberine göre Suriye'nin ardından İran'da karışması sebebiyle belirsiz bir tarihe ertelendi.
Tasarı Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki Hristiyan mülklerinin A B D Dışişleri Bakanı'nca takip edilmesini öngörüyor. Anayasa Mahkemesi balyoz davası hakkında karar verdi. Yapılan iki yüz otuz başvuruyu birleştirerek sanıkların haklarının ihlal edildiğine hükmetti. Mahkeme, Hanefi Avcı için de hak ihlali kararı verdi ve bütün sanıklar tahliye edildi.
Cumhurbaşkanlığı adayları belli oluyor. C H P ve M H P İslam Konferansı Örgütü'nde iki bin beş iki bin on dört yıllarında genel sekreterlik yapan Ekmeleddin İhsanoğlu'nu çatı adayı olarak açıkladı. Bilim tarihi profesörü akademisyen İhsanoğlu, yirmi dört yıl boyunca İslam Konferansı Örgütü, İslam Tarih Sanat ve Kültür Araştırma Merkezi İRSİKA'nın da genel direktörlüğünü yürüttü.
yüz kırk sivil toplum örgütünün oluşturduğu Denge ve Denetleme Ağı, Cumhurbaşkanı seçimiyle ilgili raporunu açıkladı.
Rapor, mevcut mevzuatla Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ne derece şeffaf yürütebileceğini sorguluyor.
Raporda adayların yürüteceği seçim kampanyasının finansmanının şeffaf olması, seçim yarışının eşit, çoğulcu ve adil rekabet ilkelerine dayalı olması talep ediliyor.
Şeffaflık demokrasinin olmazsa olmazı. Denge ve Denetleme Ağı'nın basın toplantısında önce Koordinasyon Grubu üyesi İbrahim Betil konuştu. Sistem değişmedikçe partilerin ve iktidarın değişmesinin şeffaflık sorununu çözmeyeceğinin altını çizdi.
Ardından raporu hazırlayan Profesör Doktor Ömer Faruk Gençkaya, altı bin iki yüz yetmiş bir sayılı Cumhurbaşkanlığı Seçimi Kanunu yapılırken yeterince özen gösterilmediğine vurgu yaptı. Yurt dışında kullanılacak oyların nasıl verileceğini düzenleyen seçim kanununun ilgili maddesine dikkatleri çekti.
Madde siyasal partilere oy verilebilir diyor. Yani aday üzerinden yapılacak bir seçim için yeterli bir hukuki çerçeve çizilmemiş.
Raporda isimsiz bağışların bin lirayla sınırlandırıldığı ve bağış makbuzuyla toplandığı belirtilerek bunun banka hesabı üzerinden denetlenebilecek çağdaş bir yöntemle yapılması, harcama üst sınırının da belirtilmesi öneriliyor.
Mal beyanına ticari ortaklıklarının da dahil edilmesi diğer öneriler arasında.
on iki Eylül davasında mahkeme kararını verdi. Kenan Evren ve Tahsin Şahinkaya ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı.
Mahkeme heyeti sanıklar hakkında takdiri indirim uygulayarak cezayı müebbete çevirdi.
Musul Başkonsolosluğu'na baskın haberlerine yayın yasağı getirildi. RTÜK, Ankara dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nin kararıyla Türkiye Musul Başkonsolosluğu'nda bulunan ve IŞİD terör örgütü tarafından bilinmeyen bir yerde tutulan vatandaşların güvenliklerinin sağlanması için soruşturma tamamlanıncaya kadar her türlü yazılı, görsel basında ve internette yayın yasağı konulmasına karar verildiğini bildirdi.
Basın Konseyi kararı ifade özgürlüğüne yönelik bir müdahale olarak yorumladı. Bir hakkın sınırlandırılması söz konusu olduğunda kısıtlamayı zorunlu kılan fiili ve hukuki nedenlerin açıkça gösterilmesinin gerekli olduğunun altını çizdi.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti ise yasak kararının Başbakan Erdoğan'ın konuyla ilgili yayın yapılmamasını istediği konuşmasının ardından gelmesine dikkat çekti.
Gezi Parkı eylemlerindeki duvar yazılarına ve sloganlara yer verdiği Gezi Fenomeni isimli kitabı nedeniyle gazeteci Erol Özkoray yargılanmaya devam ediyor. Savunmasını yapması için dava yirmi üç Eylül iki bin on dört'e ertelendi.
Uluslararası Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü yayınladığı açıklamayla dava açılmasını kınayarak Özkoray'a destek verdi.
Söz konusu davanın tüm sivil topluma bir uyarı olduğu belirtilen açıklamada, bir gazetecinin sadece aktardığı bir konudan dolayı hapis tehdidi altında tutulmasının kabul edilemez olduğu ifade edildi. Örgüt, suçlamanın kaldırılmasını ve Özkoray'ın derhal beraat ettirilmesini talep etti.
İstanbul'da bir Mayıs'a katıldıkları için toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununu ihlal ettikleri iddiasıyla yargılanan iki genç hakkında mahkeme beraat kararı verdi.
Savcı Tarık Fırat, Yargıtay içtihatlarına ve AİHM kararlarına atıfta bulunarak bir Mayıs'ın bayram olarak kutlandığı, gösteri için izin gerekmediği ve barışçıl olduğu müddetçe müdahale edilemeyeceğini belirterek beraat kararı verilmesini istemişti.
Bu hafta Genel Kurul'da yeni yargı paketi kabul edilerek yasalaştı. Adalet Komisyonu'nda ceza infaz kurumlarına ilişkin yasa tasarısı kabul edildi. Alt komisyonda ise basın kanununda değişiklik öngören ve internet haberciliğine ilişkin düzenlemeler getiren yasa tasarısı görüşüldü. Konuyla ilgili komisyon üyesi C H P Muğla Milletvekili Ömer Süha Aldan'ın görüşlerini aldık.
Öncelikle yasayı üç bölüm halinde değerlendirmek doğru olur diye düşünüyorum. Bir, e, internet gazetecilerine bazı güvenceler geçilmesi açısından olumlu. Basın İlan Kurumu'nun e, kamu ilanlarından internet haberciliğin yararlanması açısından da olumlu. Ama sosyal medyanın e, bir anlamda mevcut iktidar gücü eliyle kontrol altında tutulması açısından olumsuz. Bu internetteki e, reklam işinin bir anlamda iktidarın elindeki basın ilan kurumuna bırakılması onun keyfi kararlar vermesine neden olabilecektir. Bir anlamda sosyal medya e, devletin reklamları aracılığıyla doğru habercilikten uzaklaştırılabilecektir. Bence bu yasanın en çok endişe verici yanı da budur. Ya baskıyla susturacaksınız ya parayla susturacaksınız noktasına gelinmektedir bu yasayla.
Bu konuyu gelecek hafta hukukçuların görüşlerini de alarak daha geniş biçimde inceleyeceğiz.
Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ise torba yasa içerisinde taşeron sistemine ilişkin görüşmeler yapılıyor. Komisyon üyelerinden AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Abdülkerim Gök düzenlemeye ilişkin görüşlerini paylaştı.
Taşeronluk sisteminden e, faydalanan e, toplumun çok kesimleri e, olunca bunun da karşılığı olarak doğal olarak bazı sıkıntıları beraberinde getirmiştir. Sıkıntı, sorun ve problem varsa o sıkıntı, sorun ve problemleri bir manada gidermek de biz siyasetçilerin görevi. Yani yasal düzenlemeler, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısında bu soruna ait olan yasal düzenlemeleri mutlaka sağlamalıyız. Sendikalaşma noktasında dediğimiz ve özlük hakları noktasında dediğimiz çalışma, iş ve koşulları e, boyutuyla baktığımızda bu anlamda neler yapılabilir? Tüm bunları konuşuyoruz. Milleti, toplumu rahatlatacak, mutlu edecek sistemler geliştirdiğimize göre inşallah taşeronluk sistemini birilerinin siyasetlerine malzeme etmek istediği ortamdan da çıkaracağız. Doğru olan neyse onu hep beraber, taraflarla beraber yapacağız.
Soma'daki maden faciasını araştırma komisyonu geçtiğimiz günlerde incelemeler yapmak üzere Soma'daydı. Komisyon üyelerinden H D P Şırnak Milletvekili Faysal Sarıyıldız Soma'daki izlenimlerini aktardı.
Meclis Soma Araştırma Komisyonu olarak gittiğimizde bunu çok bariz bir şekilde gördük. Aslında orada bir sistem Örülmüş ve o sistemden kurtuluş neredeyse yok. Ege'nin orta yerinde tatlı bir ilçe yerleşim olmasına rağmen orada yıllardır işletilen bir termik santral vardı ve şu an e, şu an gitseniz Soma'ya, dumana, sislere, kötü gazlara boğulmuş durumda bir ilçe. E, işte Rödovans denilen sistemle T K'nin, devletin, halkın olan e, e, madenler e, bir birkaç tane aslında sermaye çevresine e, kiralanmış, verilmiş. Özelleştirmeyle birlikte e, kara geçtik deniliyor ya. Aslında bunun hepsinin ne olduğunu biz Soma'da çok iyi bir şekilde gördük. Orada binlerce emeği sömürülen, ezilen, e, adeta kölelik dayatılan insan gerçekliğini gördük. Belki matematiksel şeylerde, verilerde bir değişiklik görebiliyorsunuz. Ama arka planına gördüğünüz zaman ülkenin tüm kaynakları belli sermaye çevrelerine peşkeş çekiliyor. Ama binlerce insan da köle, köleci koşullarda yaşamak zorunda durumda bırakılıyor. Biz yaşamını yitiren bir iki aileye de girdik, gittik. Orada oradaki sefaleti, yoksulluğu, çaresizliği çıplak bir gözle görme imkanımız oldu.
Türkiye Küçük Millet Meclisleri Haziran toplantıları tamamlandı. Sivil toplum örgütleriyle siyasileri bir araya getirdiğimiz toplantılarda bu ay Soma'nın ardından iş güvenliği konusunu konuştuk. AK Parti'den Muzaffer Yurttaş ile Milliyetçi Hareket Partisi'nden Cemalettin Şimşek Ankara'da, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Nurettin Demir Bodrum'da toplantılara katılan siyasilerdi. Siyasilerin katılım konusundaki gönülsüzlüğü can sıkıcıydı. Vekil, müvekkilin davetine ayda bir günün üç saatini ayırmalı. Sadece kendi yandaşlarının katıldığı toplantılarla halkın nabzı tutulmuş olmuyor. Bu tek taraflı yürütülecek bir iş değil. Siyasetle sivil toplumun ortak çocuğu olan küçük millet meclislerinin yaşaması ve gelişmesinden her iki tarafta eşit derecede sorumlu olmalı. Şu an toplantıların tutanakları mutfakta pişiriliyor. Haftaya mecliste açıklanacak ortak payda raporumuz bakalım ne gösterecek.
Kocaeli Küçük Millet Meclisi altı yıldır faaliyetlerini sürdürüyor. Her görüşten sivil toplum kuruluşları hemen hemen toplantılarımıza katılıyor. AK Parti iktidar partisi olarak katılım sağlamadığı için diğer partileri de etkiliyor. Ama ümit ediyoruz ki önümüzdeki aylarda AK Parti'den ve diğer muhalefet, ana muhalefet partilerinden de katılım olacaktır. Çünkü kent ve ülke gündemini objektif bir şekilde değerlendirdiği, yan yana gelemeyen e, sivil toplum kuruluşlarının yan yana oturabildiği, özgürce konuşabildiği, aslında aynı dili konuştuklarının farkında olduğu bir ortam. Umarım hem Kocaeli için hem de Türkiye için, hatta dünya için örnek olacak bir e, oluşum olarak tarihteki yerini alacaktır diye düşünüyorum.
Vekil müvekkil buluşması. Adı üstünde, milletvekili. En geniş vekaletle donatıp meclise gönderdiğiniz, orada sizin haklarınızı savunacak olan avukatınız. Bir davanız olduğunda bu davayı sizin adınıza yürüten avukatınızla görüşmek isteseniz ama o hep meşgulüm diye reddetse ne hissedersiniz? Ne yaparsınız? Bir vekilin müvekkiline ayıracak ayda bir günü olmuyorsa bu vekil müvekkil ilişkisinde bir sakatlık yok mudur? Hadi el birliğiyle düzeltelim.
Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.